İki Dost. Şimdi size anlatacaklarım çok çok eski zamanlarda olmuş. O zamanlar pireler berber, develer de tellalmış. Sümüklü böceklerin de sırtlarında evleri yokmuş. Bunu duyunca belki de hepiniz hoppala, hiç sırtında evi olmayan sümüklü böcek olur mu diyeceksiniz. Masal bu ya, olmayan şey de olur. Ama hepsinin öğüdü vardır sizlere. Eski günlerde bir sümüklü böcek yaşarmış. Her sabah yürüyüşe çıkar, neşeli şarkılar söyleyerek dolaşırmış. O zamanlar sırtında evi olmadığı için de daha hızlı yürüyormuş. İşte yine bir gün dolaşırken birden kulağına bir ağlama sesi gelmiş. Sağa bakmış, sola bakmış ama bir türlü ağlayanın kim olduğunu bulamamış. "Hey, kimsin sen? Niye ağlıyorsun?" diye seslenmiş. Biraz sonra "Bu kapalı yerde canım sıkılıyor, fena oluyorum" diye bir karşılık gelmiş. Ama sümüklü böcek yine ortalıkta kimseleri görememiş. Kozanın içerisinde kelebek olmak için bekleyen tırtıl yerini söylemeseymiş daha da sesin nereden geldiğini bulamayacakmış. Sümüklü böcek yapayalnız kozanın içinde oturan kelebeğin haline acıyıp gezdiği, gördüğü güzel şeyleri anlatmış ona. Kelebek ağlamayı bırakıp onu dinlemeye, üstelik zaman zaman da kahkahalar atmaya başlamış. O günden sonra sümüklü böcek gece gündüz ayrılmaz olmuş kozanın başından. Kelebeği eğlendirmek için aklına ne geliyorsa yapıyormuş. Bundan da mutluluk duyuyormuş. Oradan gelip geçen öteki hayvanlar onun bu durumunu görüp sık sık "Bak sümüklü böcek kardeş, kelebek kendini beğenmişin biridir. Bugün yarın kozadan çıkar, seni de unutur gider. Gecen gündüzüne karıştı, kendini bu denli yorma, kelebeğe de bağlanma" diyorlarmış. Ama sümüklü böcek söylenilenlere kulak asmıyormuş. Yine bir gün kozanın içerisindeki kelebeği eğlendirirken uyuyakalmış sümüklü böcek. Rastlantı bu ya, kelebek de kozasından çıkmış. Sümüklü böceği görünce "Aman ne çirkin şeymiş, uyanmadan uçup kaçayım" demiş. Uçup gitmiş. Sümüklü böcek uyanınca kozayı boş görünce üzüntüsünden ne yapacağını şaşırmış. Kurda, kuşa, akan dereye sormuş sevgili dostunu. Ama hiçbiri de ona kelebek seni çirkin buldu, onun için de uçtu gitti diyememiş.
Aralarında en yaşlı hayvan üzüntüsüne dayanamayıp kelebeğe şu yana uçtu. Giderken de dostuma söyleyin, kendine ev yapıp arkamdan gelsin diye haber bıraktı demiş. Çünkü yaşlı hayvan nasıl olsa kendine ev yapamayacağını düşünüyormuş. Ama gelin görün ki sümüklü böcek kelebeği öyle çok seviyormuş, öyle çok seviyormuş ki hemen işe koyulmuş. Geceyi gündüze katıp durup dinlenmeden kendine bizim bildiğimiz helezon biçimindeki kıvrım kıvrım evini yapmış. Sonra da bu evini sırtına alıp yollara düşmüş. Derler ki o gün bugün hala kelebeği arar durur sümüklü böcek. Sırtındaki evi ağır olduğu için ağır yürür. Belki kelebek de beni arar diye düşündüğü için de geçtiği yolları parlak bir iz bırakır.